Şöyle, eğer konutu yatırım olarak görüyorsam yine İstanbul'un gelişmekte olan işte havalimanı bölgesinde konut alırım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Etiler'den almam. Net konuşayım.
Hı hı.
Gelişimini tamamlamış bir bölgedir. Arsa alacak olsam zaten Etiler'de arsa bulamıyorsunuz.
Hı hı.
Herkesin alabileceği bir rakam yok. Tek tük vardır. Ama bu bölgeden arsa alabilirsiniz. Burada da uzun vade niyetiniz var ise. Bakın şimdi arazi bölgelerinde iki türlü rant vardır.
Hı hı.
Bir takım projeler açıklandığı zaman bir rant oluşur. Bir fiyatlanma olur. Bunun kaymağını arsa yatırımcısı yer. Sonra da 7. 8. 10. sıra diye bizim nitelendirdiğimiz yatırımcı gelip arsa aldığı zaman da uzun vade niyetiyle aldığı takdirde kentsel gelişimlerden dolayı primlenerek ya da mevcut arsası imara girerek rant elde etmiş olur.
Hı hı.
Yani para kazanmış olur diyeyim daha tabiriyle. Ama 7. 8. sıradan gelen bir yatırımcı ilk projeler açıklandığı zamanki kaymağını yiyen profesyonel arsa yatırımcısı kadar minimum sürede maksimum faydayı elde edemez.
Hı.
Dolayısıyla biz bu saatten sonra o bölgelerde arsa yatırımını önermiyoruz. Ama arkadaşım benim İstanbul'un kuzeyinde evim olsun.
Hı hı.
Ben İstanbul'dan kopamam.
Hı hı.
Uzun vadede beklerim. Hiç problem yok diyenler kesinlikle yine alsın.
Sınlar. Hı hı.
İstanbul'un kuzeyinin tamamı için konuşuyorum. Sadece Arnavutköy bölgesi için konuşmuyorum.
Hı hı. Konuşmuyoruz. Doğru.
Çatalca'da dahildir, Silivri'de dahildir buna.